İbni Teymiye hakkındaki tenkitler çok çok daha ileri düzeyde. Mesela bir takım kitaplarda araştırdık, şöyle gördük hocam. Yani şöyle fetvalar verilmiş. İbni Teymiye uyanın canı ve malı helaldir. Kitaplarından yırtıcı hayvandan kaçar gibi kaçmalıdır. Çeşitli medrese kitaplarında bunlar ders olarak okutulmuş hatta. İbni Teymiye hakkında bu kadar nefret uyandırabilecek ne yapmış olabilir ki bu kadar aşırı düzeyde eleştirilmiş?
Allah bilir ne edip etmediğini biz bilemeyiz ama yani İbn Teymiye'den e, yırtıcı hayvandan kaçar gibi kaç, kitabından kaç. İbn Teymiye'ye ittiba eden uyanın ne diyor?
Canı ve malı helaldir.
Canı ve mal, yani İbn Teymiye'nin kitabını okuyan veya İbn Teymiye'yi beğenenin canı helaldir de, ehli kitapla değil, mürtetle.
Ehli kitapla aynı. Yani mürtet.
Mürtet, ehli kitabın canı helal değil ki kimseye.
Normal savaş döneminde e, Müslüman, gayrimüslim olan herhangi bir insan aynı konumda tutuluyor.
Harbi durumda bu bir ab abartı, aşırılık, e, yani kandan e, hayat ummak gibi bir şey bu. E, bu Müslümanca sözler değil bunlar. Düşmanlar da öyle söylemiyor zaten. Yani düşmanları dediğimiz aralarında çok kız, kızışmalar var ve onlar da öyle söylemiyorlar. Kaldı ki e, Ebu Hanife'nin e, mezhebinden olan, Hanbeli, Hanefi mezhebinden olan saygın alimlerinde e, İbn Teymiye hayranlığı vardır. Bir Ali Gülkari şaka bir isim değil, İbn Teymiye'yi övüyor. Alusi şaka bir isim değil. Hanefi mezhebinde ağır isimler bunlar.
Evet.
O, o da övüyor. Neden? Daha geniş düşünmüş insanlar, dünya görüş, görmüş insanlar ama bir medresede talebeyi kendisine bağlayıp onlarla bir sene on sene ders okumanın dışında hedefi olmayan, dünya tanımayan, sadece medresesini, o medresenin etrafındaki camiyi bilen kültür kavga ister. Ayakta durabilmek için birinin sırtına basıp yola çıkmak ister. Ee, hiç uygun bir şey değil. Yani diyelim ki İbn Teymiye e, kafirdi maazallah. Bu belgelenebilirse hiçbir kafirin kalbimizde sevgisi olmaz. Ama mümindi diyorsak, Allah seviyordu, peygamber seviyordu, ashabı seviyordu, Kur'an e, seviyordu, hadis seviyordu. Bunlar iman ettiğini gösteriyor.
Evet.
E, iman ehli olduğunu gösteriyor. Bunun ötesindeki şeyler, velev ki mücessime olduğu doğru olsun. Diğer mücessimeye kafir demiyorlar. Varsayalım ki öyle olduğu doğrudur. Hata etmiş, günahlara batmış, faiz yemiş bir Müslüman kabul et bunu mesela. Yine kafir değil.
Yine yine İbn Abidin'in kafirlikle ilgili getirdiği son kırmızı çizgilere uymuyor bu.
Dolayısıyla bu hükümler hakkında yine verilemez.
Ama billahi bir düşman gerekiyor. Öbür türlü ben güzelliklerimi anlatamıyorum. İslam'ın güzelliklerini anlatamıyorum. Sadece düşman üreterek ancak ayakta durabiliyorsam diyeceğim yok. Bunlar hep doğrudur o zaman.
Evet. Yani vakti çok olan insanlar daha da farklı fetvalar üretebilirler bu noktada anlaştığımız kadarıyla.
Fetva Allah adına söylenen şey demek. Bunlar fetva değil, dedikodu.
Hmm, peki hocam.